Mucizeler tüm kederlerin yerini alsın. Verdiğiniz her kararın mucizeler veya kederler arasında bir seçim olduğunun henüz farkında olmayabilirsiniz. Her bir keder kara bir nefret kalkanı gibi mucizelerin önünde durarak onları gizler. Kalkanı gözlerinizin önüne kaldırırsınız ve bu yüzden arkasındaki mucizeleri göremezsiniz. Mucizeler sizi aydınlıkta bekler. Fakat siz onlar yerine kederlere sarılmayı tercih edersiniz. Bugün tüm kederlerin ötesine geçeceğiz. Onların yerine mucizeleri arayacağız. Görüşünüzü tersine çevirip daha algılamaya bile fırsat bulamadan hakikati göreceksiniz. Nefret kalkanının bizi engellemesine izin vermeyeceğiz. Bu kalkanı bir kenara bırakıp Yaradan'ın yaratımının sessizlik içinde görmesine izin vereceğiz. Yaradan'ın yaratımı sizi tüm kederlerinizin arkasında bekliyor. Eğer siz onları bir kenara bırakırsanız parlayan ışığın içinde size görünecektir. Her bir keder görmenize bir engeldir. Bu engeller kalktıkça Yaradan'ın bir parçası zaten hep var olduğu yerde görünecek. O ışıkta durmaktadır. Siz karanlıktaydınız. Her kederiniz karanlığı derinleştirdi ve görmeniz zorlaştı. Bugün içimizdeki Yaradan'ın yaratımını görmeye çalışacağız. Kederlerimize odaklanarak kendimizi ona karşı kör etmeyeceğiz. Böylece korkudan uzaklaşıp hakikati görürüz ve dünyanın görüşü tersine çevrilir. Gözlerimizi korkudan hakikate doğru çeviriyoruz. Kederlerinizin kaynağı gibi görünen bir kişiyi seçeceğiz ve tüm kederleri bırakıp ona bakacağız. Bu kişi korktuğunuz ve hatta nefret ettiğiniz biri de olabilir, sevdiğinizi düşündüğünüz ancak sizi sinirlendiren biri de. Arkadaş diye nitelendirdiğiniz fakat zor bir kişi olduğunu düşündüğünüz biri de olabilir. Bir türlü olumlu bir deneyim yaşayamadığınız biri de. Ya da ısrarcı, çok şey isteyen, sinir bozucu veya ona atadığınız role uygun davranmayan, olması gerektiği gibi olmayan biri olabilir. Seçeceğiniz kişiyi zaten biliyorsunuz. Onun ismi zihninizden geçti. Yaradan'ın yaratımını göstermek için seçeceğiniz kişi odur. Onu arkasına hapsettiğiniz kederlerin ötesinde göreceksiniz. Siz onu görmezken orada olan şeyin aslında her zaman ve herkeste olduğunu göreceksiniz. Düşman gibi görünen kişi kurtulup kutsal bilincin onun için hazırladığı kutsal rolü üstlendiği zaman size bir dosttan daha da öte görünecek. Bugün onun kurtarıcınız olmasına izin verin. Bu Yaradan'ın planında böyledir.
Bugün uzun uygulama sürelerimizde o kişiyi bu rolün içinde görelim. İlk olarak onu şu anda gördüğünüz şekilde aklınızda tutun. Hatalarını, onunla yaşadığınız zorlukları ve size verdiği küçük veya büyük tüm acıları gözden geçirin. O kişinin bedenini tüm kusurlarıyla ve iyilikleriyle göreceksiniz. Ayrıca hatalarını ve hatta suçlarını da göreceksiniz. Şimdi Yaradan'ın yaratımını kendi hakikati ve gerçekliğiyle bilen Yaradan'dan bu kişiyi bize farklı göstermesini isteyelim. Ona bakalım ve bağışlayışımızın yarattığı ışığın içinde parlayan kurtarıcımız olduğunu görelim. Yaradan'a kutsal yaratımının adıyla çağrı yapalım. Onun kadar kutsal olduğumuzu hatırlayarak şöyle söyleyelim. Bu kişide kurtuluşumu görmek istiyorum. O, senin bana kurtarıcım olarak seçtiğindir. Ondan beni kutsal ışığa götürmesini istiyorum. Bu ışıkta onunla bir olacağım. Gözleriniz kapalı bir şekilde size keder veren o kişiyi düşünün ve zihninizin size kederlerinizin arkasındaki ışığı göstermesine izin verin. İstediğiniz şey reddedilemez. Kurtarıcılarınız bir süredir onları bulmanızı bekliyorlar. O kurtulacak ve sizin de kurtuluşunuzu sağlayacaktır. Kutsal bilinç kurtarıcınız ile size yaklaşır. Çünkü o, Yaradan'ın yaratımları arasında bir ayrım gözetmez. Sizin o kişide gördüğünüz şey ikinizi de kurtaracak. Şimdi çok sessiz olun ve ışıkla parlayan kurtarıcınıza bakın. Hiçbir karanlık keder onun ışığını engelleyemez. Kutsal bilince izin vererek Yaradan'ın o kişiye verdiği kurtarıcı rolünü üstlenmesini sağladınız ve bu sayede kurtarılabileceksiniz. Kendinize dair görüntüleri bir kenara bırakıp sessizce geçirdiğiniz bu süreler için Yaradan size teşekkür ediyor. Çünkü kutsal bilincin size gösterdiği sevginin mucizelerini gördünüz. Dünya ve cennet de size teşekkür ediyor. Çünkü siz kurtulurken Yaradan'ın içindeki tüm düşünceler dünyayı sizinle birlikte kurtarır. Bunu gün boyunca hatırlayalım ve kendimize verdiğimiz rolleri bir kenara bırakarak Yaradan'ın bize kurtuluş içerisinde verdiği rolü kabul edelim. Karşılaştığımız, aklımıza gelen veya geçmişten hatırladığımız herkesin kurtarıcı rolünü üstlenmesine izin verin ki biz de kurtuluşu onlarla paylaşalım. Şimdi sizin için ve göremeyenler için hep beraber dua edelim. Mucizeler tüm kederlerin yerini alsın.